Son 5 dakika, heyecanlı mısın?
Evet.
Sen heyecanlı mısın? Bir daha söyle.
Çok heyecanlıyım, çok.
Çok
Çok heyecanlıyız.
Donuyoruz. Evet. Donuyoruz. Resmen şu an karın keyfini çıkarıyorum. O kadar güzel ki. Son 5 dakika, heyecanlı mısın?
Evet.
Sen heyecanlı mısın? Bir daha söyle.
Çok heyecanlıyım, çok.
Çok
Çok heyecanlıyız.
Donuyoruz. Evet. Donuyoruz. Resmen şu an karın keyfini çıkarıyorum. O kadar güzel ki. Son 5 dakika, heyecanlı mısın?
Evet.
Sen heyecanlı mısın? Bir daha söyle.
Çok heyecanlıyım, çok.
Çok
Çok heyecanlıyız.
Donuyoruz. Evet. Donuyoruz. Resmen şu an karın keyfini çıkarıyorum. O kadar güzel ki.